Merhaba, bugün müşteri ve cari kartlar modülüne değinelim. İlk aşamada herhangi bir cari kartımız bulunmuyor. Müşteriler sekmesinden yeni bir müşteri oluşturalım. Firmanın kısa ismini buraya yazabiliriz. Uzunca yazmamıza gerek yok. Mahmut Hoca olsun. Türk lirası ile çalışıyor olalım. Burada müşterimiz hakkında bilgiler girebiliriz ekstra. Cari kartımızın oluşmuş olduğunu görüyoruz. Örnek bir hareket yapalım. Bakalım. Evet, Mahmut Hoca 100 TL alacaklı görünüyor. Kartın içerisine girdikten sonra da işlem yapabiliyoruz. Bu durumda müşterimiz direkt seçili geliyor. Bu sefer nakit ödeme yapalım. Bu şekilde kart hareketlerimizi yapmış bulunuyoruz. Nakit kasamızda da baktığımız zaman 50 liramız bulunuyor. İçerisine girdiğimiz zaman tüm kasa hareketlerini görebiliyoruz. Cari kartlarda ekstradan bir müşterimizle iki farklı bakiye olarak da çalışıyor olabiliriz. Bu defa yeni bir kart oluşturacağız. Aynı müşterimize ait. Fakat dolarla çalışıyoruz diyelim.
Kaydet diyelim. Bu defa aynı müşterimize ait iki ayrı cari bulunuyor. Müşteriler kısmından da tekrardan müşterinin carileri dediğimiz zaman bize toplam bakiyesini vermektedir.